Paralel park nasıl yapılır onu anlatacağız. Aracımızı park yapacağımız alana yaklaştırıp numaralı dubayı kelebek camdan bu şekilde görüyoruz. Direksiyonumuzu tam sağa çevirerek sol aynamızdan üçüncü dubayı görene kadar geliyoruz. Üçüncü dubayı videoda görüldüğü gibi aynamızdan görür görmez aracımızı durduruyoruz. Direksiyonumuzu bir buçuk tur çevirip geri gelmeye devam ediyoruz. Sağ dikiz aynamız numaralı dubayla eşitlendiği zaman, yan yana geldiği zaman durduruyoruz. Direksiyonumuzu tam sola çevirerek sağ aynamızdan lastiği ve kaldırımı kontrol ederek geri gelmeye devam ediyoruz. Burada aracımız dubalara ve kaldırıma çarpmaması gerekiyor. Sağ taraftaki tekerleklerimizin de sarı çizgiye değmiş olması lazım. Çıkış yaparken sol sinyalimiz çok önemli. Yolu kontrol ediyoruz. Kendimize en yakın şeride çıkarak aracı durduruyoruz. Komisyon başkanını aracı alarak sola sinyali verip parkura devam ediyoruz.